Enfeksiyonlar hala geçmemiş. Geçene kadar bu ilacı kullanın lütfen. Buyurun.
Sağ olun doktor hanım. İyi günler.
Size de.
Suna hocam, Tansel Bey geldi.
Tamam, sen çıkabilirsin.
Kolay gelsin doktor hanım. Umarım rahatsız etmiyorumdur.
Yine ne oldu Tansel? Niye geldin?
Konuşmak için geldim. Dün gece beni suçlayınca içerledim biraz. Onu konuşmak istedim.
Tansel, hastalarım var, yoğunum. Zorlama beni.
Suna, Kerem'e asla zarar vermem. Bunu söylemek istedim.
Bu mu? İyi, söyledin. Gidebilirsin artık.
Suna,
Ne var Tansel? Ne var? Ne? Ya niye uzatıyorsun artık bu meseleyi? Bitti gitti. Sen yok, ben yok, biz yok. Kabullen artık bu gerçeği, yüzleş. Onca olandan sonra nasıl birlikte olacağımıza inanıyorsun hala? Nasıl anlamıyorsun bunu? Bir de geçmiş karşıma Kerem'e zarar vermem diyorsun. Saçmalama Allah aşkına ya.
mevzuyu yine silah meselesine getireceksin biliyorum. Ama bak, o silahı polise vermeyi bir sefer bile aklımdan geçirmedim. Boş bir şantajdı benimkisi. Çaresizlikten başvurduğum bir yoldu. Belki bana geri dönersin diye.
Sana geri dönmem için beni yeğenimle mi tehdit ettin sen? Ha? Bu mu? Tansel, sen gerçekten hastasın. Bak şu an yanlış odadasın. Senin durumun psikolojik. 3 kat aşağıya en sağdaki ilk oda. Nermin Hanım'ı bul. Benim gönderdiğimi söyle, ona anlat dertlerini.
Beni bırakıp gittin Suna.
Niye acaba?
Suna kabul et. Bu ayrılığın tek sebebi benim yaptığım hatalar değildi. Kafkas'ın geri dönüşünün de bir rolü vardı. Kabul et bunu.
Tansel, Allah aşkına çık dışarı. Ne olur çık git.
Gücüm yetmedi Suna. Koşa koşa o adama gittin. Bir şekilde durdurmak istedim seni. Ne yapacağımı bilemedim. Gücüm yetmedi.
Tansel, birbirimizi kandırmayalım. Sen kötü birisin ve asla değişmeyeceksin. Bu gerçek değişmeyecek.
Bu ne biliyor musun? Ha? Kerem'le aramızdaki sözleşme. Kerem'i köşeye sıkıştıran, bana mecbur kılan sözleşme. Hala anlamadın Suna. Ben hayatımda sürekli bir şeyleri yapmaya mecbur bırakılmış bir adamdım. Ama artık bitti. Kerem'i de seni de çok seviyorum. Artık sözleşme falan yok. Kerem istediği yere gitmekte özgür. Sen de istediğine inanmakta.
Alo. Tehdit altındayım. Hemen görüşmemiz lazım. Acil. Ne? Bir hafta sonra mı? Çıldırdın sen herhalde. Tehdit altındayım diyorum sana. Başımda bir sürü bela var. Daha kim olduğunu bile bilmediğim bir düşmanım var. Sen bana bir hafta diyorsun. Ne yap ne et ayarla kendini. Görüşmemiz lazım. Tansel, gerçekten seni anlıyorum. Ama lütfen artık benim için umutlanmanı istemiyorum. Kabul et bu gerçeği. Biz bittik. Biz diye bir şey olmayacak. Ne olur kendi yoluna bak, hayatına bak. Ayrıca Kerem konusuna gelince istediğiyle çalışır. Bu onun tercihi. İster seninle çalışır, ister başkasıyla. Ben karışamam.
Elbet bir gün beni anlayacaksın Suna. Bir gün.
Tansel! Gitmeden bir şey sorabilir miyim? Bu Elif midir, Elisa mıdır? Onunla ilgili bir şey biliyor musun?
Elif hakkında ne biliyorum? Yani çok olumlu şeyler değil. Söyleyebileceğim tek şey tehlikeli oldu. Soyadı Aladağlı. Ne kadar güvenilir olabilir ki? Dikkat et bence. Mümkünse uzak dur.